Şeker, pirinç, patates, soğan, karpuz gibi gıdaları tartarak alırız. Bu maddeleri ölçerken ölçü birimi olarak kilogram kullanılır. Kilogram kısaca K G şeklinde gösterilir. Tartma yaparken baskül, kantar, eşit kollu terazi, elektronik terazi gibi araçlar kullanılır. Bir kilogramın yarısına yarım kilogram denir. Yarım kilogram buçuk diye de söylenebilir. Verilen varlıklardan hangisi kilogram ile satılır? Bir kilogramın içinde kaç tane yarım kilogram vardır? Bir kilogramın içinde iki tane yarım kilogram vardır. İki kilogramın içinde kaç tane yarım kilogram vardır? Bir kilogramın içerisinde iki tane yarım kilogram, iki kilogramın içerisinde iki çarpı iki, dört tane yarım kilogram vardır. Üç kilogramın içinde kaç tane yarım kilogram vardır?
bir kilogramın içerisinde iki yarım kilogram, üç kilogramın içerisinde üç çarpı iki, altı tane yarım kilogram vardır. dört yarım kilogram kaç kilogram eder? iki tane yarım kilogram bir kilogram, dört tane yarım kilogram iki kilogram eder. altı yarım kilogram kaç kilogram eder? iki tane yarım kilogram bir kilogram, altı tane yarım kilogram üç kilogram eder. Terazinin dengede olması için ne kadar ağırlık eklemeliyiz? Terazinin bir tarafında on beş, diğer tarafında on kilogram vardır. on kilogramın yanına beş kilogram daha eklediğimizde terazi dengede kalır. Terazinin dengede olması için beş kilogramın yanına yedi kilogram daha eklemeliyiz. Terazinin dengede olması için beş kilogramın yanına on beş kilogram eklemeliyiz. İki tarafında ağırlığı yirmi kilogram olsun. üç paket un bir kilogram ise on iki paket un kaç kilogramdır? on iki paketin içinde kaç tane üç paket olduğunu bulalım. on ikinin içinde üç, dört defa vardır. üç paket un bir kilogram ise on iki paket un dört kilogramdır.
dört elma bir kilogram ise aynı büyüklükte üç kilogram alan Ali kaç tane elma almış olur? dört elma bir kilogram ise üç kilogramın içinde on iki tane elma vardır. üç kilogram alan Ali on iki tane elma almış olur. beş paket çay bir kilogram ise aynı paketlerden yirmi paket çay kaç kilogramdır? yirmi paketin içerisinde dört tane beş paket vardır. yirmi paket çay dört kilogramdır. iki buçuk kilogram kaç yarım kilogram eder? bir kilogram iki yarım kilogram, iki kilogram dört yarım kilogram eder. Yarım kilogramı da eklediğimizde iki buçuk kilogram beş yarım kilogram eder. üç buçuk kilogram kaç yarım kilogram eder? bir kilogramda iki yarım kilogram, üç kilogramda altı yarım kilogram vardır. Buçuğu da eklediğimizde üç buçuk kilogram yedi yarım kilogram eder. dört buçuk kilogram kaç yarım kilogram eder? bir kilogram iki yarım kilogram, dört kilogramın içerisinde sekiz yarım kilogram vardır. dört buçuğu da eklediğimizde dört buçuk kilogram dokuz yarım kilogram eder.
Terazi dengede olduğu için karpuzun ağırlığı beş artı beş, on kilogramdır. Terazi dengede olduğu için bir tarafta altı kilogram, diğer tarafta bir kilogram vardır. altıdan biri çıkardığımızda karpuzun ağırlığı beş kilogramdır. Terazinin bir kefesinde on, diğer tarafında beş artı bir, altı kilogram vardır. ondan altıyı çıkardığımızda karpuzun ağırlığı dört kilogramdır.